Seviyorum dedikçe sen de mum gibi yandın. Kendine gel be kızım, aklından zorun mu var? Sevdiğine inanıp dünya senin mi sandın? Kendine gel be kızım, aklından zorun mu var? Her sözüne güvenip havaya giriyorsun. Olup olmadık yerde adamı geriyorsun. Gururun yok mu senin? Yerlere seriyorsun. Kendine gel be kızım, aklından zorun mu var? Gözlerine baktıkça içine ateş saldı. Mavi boncuk dağıtıp seni de esir aldı. Eski güzel sevdalar hepsi mazide kaldı. Kendine gel be kızım, aklından zorun mu var? İçinde yanan ateş sadece seni yakar. Seviyorum dedikçe gözünden alev çıkar. Senin deli yüreğin durmaz hep ona akar. Kendine gel be kızım, aklından zorun mu var? Madem ki hiç durmadan akıp gidecek zaman, ardına baka baka demeyesin el aman. Toparlan, kalk ayağa, kavgan çetin ve yaman. Kendine gel be kızım, aklından zorun mu var? Leyla, gördün, yaşadın, neden hiç ders almadın? Gönlünü dara çekip doğru yolu bulmadın. Her an dik tut başını, sen asla alçalmadın. Kendine gel be kızım, kendine gel be kızım, aklından zorun mu var? Kendine gel be kızım, aklından, aklından zorun mu var? Aklından zorun mu var? Şiir Leyla İnan, Yorum Semra Güvenç.